Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biadedi ilmike ve biadedi malumatik. Allah'ım bizi Ramazan'a kavuşturduğun için sana yerdeki gökteki bütün ibadet edenler kadar Allah'ım hamd ile senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a senin ilmin kadar ve malum olduğun her şey kadar salat ile selam olsun. Değerli arkadaşlar, Ramazan ayının kutsiyet ve bereketini bildiren şu uzun hadis-i şerifin her bir cümlesi bizlere ebediyetten müjdeler vermekte, cennet nimetleri gibi gönlümüzü ferahlandırmaktadır. Selman-ı Farisi radıyallahu anh anlatıyor. Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatu vesselam Şaban ayının son günlerinde bize verdiği bir hutbede şöyle buyurdu. Ey insanlar! Büyük ve mübarek bir ay yaklaştı. Gölgesi başınızın üstüne düştü. Bu öyle bir aydır ki içinde 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi vardır. Allah o mübarek ayın gündüzlerinde orucu farz, gecelerinde nafile namazı meşru kıldı. Bu ayda küçük büyük bir hayır yapan insan, başka aylarda bir farz eda etmiş gibi sevap alır. Bu ayda bir farzı yapmak, başka aylarda 70 farz yerine geçer. Bu ay Allah için açlık ve susuzluğun, taat ve ibadetin meşakkatine sabır ve tahammül ayıdır. Sabrın karşılığı da cennettir. Bu ay yardımlaşma ayıdır. Bu ay müminlerin rızkını artıracak aydır. Bu ayda her kim oruçlu bir mümine iftar ettirecek bir şey verirse, yaptığı bu iş günahlarının bağışlanmasına ve cehennemden kurtulmasına sebep olur. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmeden onun kadar sevaba kavuşur. Ashab-ı kiramdan bazıları, Ya Resulallah, hepimiz oruçluya iftar edecek bir şey bulup verecek konumda değiliz. Durumumuz buna el vermiyor dediler. Bunun üzerine Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Allah bu sevabı bir tek hurmayla, bir içim suyla, bir yudum sütle oruçlu mümine iftar ettirene de verir buyurdular ve hutbelerine şöyle devam ettiler. Bu ayın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluştur. Bu ayda kim kölesinin, işçi ve hizmetçisinin işini hafifletirse Allah da onu affeder ve cehennemden uzak tutar. Bunun için bu ayda şu söyleyeceğim dört hasleti fazlasıyla bulundurmaya çalışınız.
Bu dört hasletten ikisi ile Rabbinizi razı edersiniz, diğer ikisinden ise hiçbir zaman ayrı kalamazsınız. Rabbinizin rızasına sebep olan hasletlerin birisi kelime-i şehadete devam etmeniz, diğeri de Allah'tan mağfiret dilemenizdir. Vazgeçemeyeceğiniz iki hasletin biri Allah'tan cenneti istemek, diğeri de cehennemden Allah'a sığınmaktır. Her kim oruçluya bir yudum su verirse, Allah da ona benim mahşerdeki havuzumdan öyle bir su içirecektir ki, cennete girinceye kadar bir daha susuzluk çekmeyecektir. İbadetler içinde duanın özel bir yeri vardır. Dua hakkında bana dua ediniz size karşılık vereyim ve de ki duanız olmazsa Rabbim size ne diye ehemmiyet versin. Böyle buyuran Rabbimiz bir başka ayette ise duayı şöyle emreder. Ey Habibim! Kullarım beni sana sorarlarsa haber ver ki, işte ben muhakkak yakınımdır. Onlardan biri dua edince muhakkak duasına cevap veririm. O halde onlar da benim davetime itaatle icabet ve bana imanda devam etsinler. Ta ki doğru yola ulaşmış olsunlar. Evet, Cenab-ı Hak Bakara suresi 186. ayette böyle buyurmaktadır. Kıymetli arkadaşlar, dua her zaman önemlidir ve değerlidir. Ancak Ramazan ayında duanın kıymet ve ehemmiyeti kat kat artmaktadır. Bir hadis-i şerifte bu manaya dikkat çeken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminleri duaya teşvik eder. Ramazan'ın ilk gecesinde cennet kapıları açılır. Her gece sabaha kadar bir münadi şöyle seslenir. Günahlarının affedilmesi için istiğfar eden yok mu? Tevbe eden yok mu? Allah tövbesini kabul buyursun. Dua eden yok mu? Cevap verilsin. Kendisi için bir şey isteyen yok mu? İsteği hemen karşılansın. Bir hadisi şerifinde oruçluyu duası reddedilmeyecek üç kişi arasında zikreden Efendimiz şöyle buyurdular. Üç kişinin duası çevrilmez. Adaletle hükmeden hakimin, iftar edinceye kadar oruçlunun ve mazlumun. Demek ki oruç tutan mümin elini, dilini ve gözünü haram söz ve fiillerden koruyup dua ve zikirle meşgul olmalıdır ki bu muhteşem imkanı değerlendirmiş olsun. Tavsiye ve emir buyurduğu her türlü dini konuda ümmetine örnek olup en güzel ibadet ve taatları kendi mübarek hayatlarında yaşayan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayında her türlü ibadet ve dualarını artırırlardı. Baştan sona ilahi rahmet tecellilerine sahne olan Ramazan'da iftar vakitlerinin ayrı bir feyzi ve kıymeti vardır.
Bu müstesna vaktin dualar açısından taşıdığı ehemmiyeti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle ifade ederler. Oruçlunun iftar vaktindeki duası reddedilmez. Maalesef bu muazzam müjde iftar vakitlerinde unutuluyor. Birkaç dakikayı, belki birkaç saniyeyi duaya ayırmak gerekirken bu altın fırsat yeme içme telaşına kurban ediliyor. Oysa hem iftardan birkaç dakika veya birkaç saniye öncesini hem de orucu açtıktan sonraki birkaç saniyeyi bu reddedilmez duaları okuyarak geçirmemiz gerekiyor. Duayı terk edip yemeğe koşmak, akşama kadar çalışan bir işçinin günlük parasını aldıktan sonra kendisine uzatılan bahşişi terk edip evine koşması gibidir. Abdullah bin Ömer'in rivayetine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam iftar vakitlerinde şu duayı sık sık tekrar ederlerdi. Ya Rabbi, her şeyi kuşatan rahmetinin hakkı için beni af ve mağfiret eyle. Ramazan, Kur'an'ın indiği aydır arkadaşlar. Rabbimiz bu hakikati ifade ettiği ayette şöyle buyurur. O Ramazan ayı ki insanlara doğru yolu gösteren, apaçık hidayet delilleri taşıyan ve hak ile batılın arasını ayıran Kur'an o ayda indirilmiştir. Kim bu aya erişirse orucunu tutsun. Bu ay Kur'an'ın en çok okunduğu ve anlaşılmaya çalışıldığı aydır. Her mümin hiç değilse günde bir cüz okuyarak ay içinde bir Kur'an hatmi yapmalıdır. Okumayı yeni öğrenenler ve yavaş okuyanlar ise evde ve radyo ve televizyonlardan yayınlanan mukabeleleri dinleyerek hem ibadet etmiş hem okumalarını geliştirmiş olurlar. Kur'an'ı bu ayda hatmedebilmek için gerekirse çantamızda küçük bir Kur'an veya o gün okuyacağımız cüzümüzü taşıyabiliriz. Eğer programımız düzenli değilse bazen mukabelede dinleyerek, bazen kendimiz okuyarak ama mutlaka hiç ihmal etmeden hatmimizi tamamlayabiliriz. Kur'an'ı baştan sona okuyan ve dinleyen müminler mealini de okurlarsa hayat kitabımız olan Kur'an'ı anlama yolunda ilerlemiş olurlar. Ramazan'da ve sonraki aylarda Kur'an'ın tefsirlerini okuyarak iman ve İslam hakikatlerini anlamadaki seviyemizi artırmak ise çok ayrı bir kazançtır. Kıymetli arkadaşlar, Ramazan namaz ayıdır. Namaz kılmayan müminler için Ramazan ayı namaza başlamak için güzel bir fırsattır. Zaten kılanlar daha fazla önem verip cemaatle kılmak için gayret göstermelidirler. Kuşluk, evvabin, teheccüd, hacet gibi bazı sünnet namazları her zaman kılmak iyidir. Ama her zaman kılmayanlar bile hiç değilse Ramazan ayında kılsalar büyük sevaplara nail olurlar.
Ramazan ayının özel bir namazı olan teravihi ise asla terk etmemek gerekir. Çünkü teravihin her bir rekatına 1000 rekat gibi sevap yazılmaktadır. İnşallah teravih namazı için Allah'ın izniyle özel bir sohbet derleyeceğiz. Ramazan ayında yapılan her salih amele 1000 kat sevap verildiği için bu ayda Allah'ın bize ikram ettiği rızıkları muhtaç müminlerle paylaşmak da güzel bir ibadettir. Başta fıtır sadakası olmak üzere zekat vermeye gücü yeten kardeşlerimiz yıllık zekatlarını bu aya denk getirerek kat ve kat sevap alabilirler. Herkes gücü neye yetiyorsa mutlaka paylaşarak, muhtaçlara dağıtarak kendini cehennem ateşinden korumalıdır. Bir hadis-i şerifte yarım hurma ile de olsa kendinizi cehennem ateşinden koruyunuz. O kadarını da bulamayanlar güzel bir sözle bile olsa kendilerini korusunlar buyurulmuştur. Tabii ki gücü daha fazla, fazla olan arkadaşlar, bütün müminler daha çok sadaka vererek ahiretlerine yatırım yapmalıdırlar. İyi insan olmak adına bu Ramazan'ı güzel değerlendirmek lazım. Yetimlere koşmak, fakir fukaranın kapısını çalmak ve bir dua arkadaşı bulmak bizim için çok ama çok faydalı olacaktır. Hem dünyamız hem ahiretimiz için. Allah bizi iyilerden eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. İnşallah her gün arkadaşlar Türkiye saatiyle 11'de mukabelede buluşuyoruz. Akşamda saat 18'de inşallah yine Türkiye saatiyle iftar programlarında böyle buluşmaya devam ediyoruz. Sizleri Rabbime emanet ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah iftar programımız bu sohbetten sonra da salavatlarla, ilahilerle, dualarla devam edecektir.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله كلما اختلف الملوان وتعاقب الأسران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام وارحم وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا إلى يوم الحشر والقرار. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك وعين عنايتك وشمس هدايتك وعروس مملكتك وأمن ولايتك ولسان محبتك وإمام حضرتك وخير خلقك وأحب الخلق إليك عبدك وحبيبك ورسولك النبي الأمي الذي ختمت به الأنبياء والمرسلين
Ve ala melaiketil mukarrabin min ehli semavati ve ehli'l aradin Rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in birahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ey yüce Allah'ım! Gece ile gündüz yer değiştirdikçe, akşamları sabahlar, sabahları akşamlar takip ettikçe, geceler karanlığı, gündüzler de aydınlığıyla yenilenip durdukça ve kutuptaki yıldızlar birbirleriyle karşılaştıkça, Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ve aile fertlerine salat eyle. Bizden onun mübarek ruhuna ve ehli beytinin ruhlarına hediyeler ve selamlar ulaştır. Haşir günü gelinceye ve ehli cennet cennete karar kılıncaya kadar Efendimiz'e ve ehline bol bol rahmet ve bereket ihsan eyle. Allah'ım, senin nurlarının deryası, sırlarının kaynağı, matmah-ı nazarın, hidayetinin güneşi, memleketinin müzeyyen yıldızı ve mahrem-i esrarı huzurunun hürmete layık imam ve rehberi, mahlukatının en hayırlısı ve sana en sevgili olanı, kulun, Habibin ve Resulun, Nebiler ve Resuller zincirinin son halkası, gaybın son habercisi, Nebi-i Ümmi Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a, diğer nebi ve elçilere, Efendimizin âl-u ashabına, mukarreb meleklere, gök ve yer ehlinden senin salih kullarına salat ve selam eyle. Allah'ım, onlardan ve bizden razı ve hoşnut ol. Sen alemlerin yegane Rabbisin. Bütün hamd ve senalar senin hakkın ve sana mahsustur. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel murselin. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel sıddıkîn. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel mu'minin. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel kaimin. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel muttaqin. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel faizin.
Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel raki'in. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel ka'idin. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel sacidin. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel tahirin. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel şahidin. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel evvelin. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya seyyidel ahirin. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey bütün Resullerin efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey bütün sıddıkların efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey bütün müminlerin efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey kulluğu ikame edenlerin ve namazda kıyama duranların efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey bütün müttakilerin efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey bütün felaha erenlerin efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey bütün rükû edenlerin efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey otururken de Allah'ı zikreden ve namazda bulunanların efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey bütün secde edenlerin efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey bütün tertemiz olanların efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey Hakk'ın şahitlerinin efendisi. Binler salat ve binler selam senin üzerine olsun ey bütün evvelkilerin efendisi. Binler salat ve binler selam olsun ey bütün ahirkilerin efendisi.
Allahümme inneke afun kerim tuhibbul affe fa'fu anna ya Rahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ım kainattaki zerreler kadar sana hamd ve senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a senin ilmin kadar ve malum olduğun işler kadar, bütün her şey kadar ya Rabbi salat ile selam olsun.
Ya Rabbi Ramazan'ı hakkımızda mübarek eyle. Bizi Ramazanlaştır Ya Rabbi. Maddi manevi hastalıklarımıza bir şifa eyle. Gönlümüze, ömrümüze, kalbimize büyük bir berekete vesile eyle. Allah'ım bizi sevdiklerinden eyle. Bizi senin yolunda olanlardan eyle. Sırat-ı müstakim çizgisinde yaşayanlardan eyle. İman adına derinleşen, sana yakini fazla olan kullardan eyle. Senin yolunda adım atan, senin için veren, senin için alan, senin için buluşan, senin için görüşen, senin yolunda rızan istikametinde yaşayan salihlerden eyle. Bizi salih kullarına arkadaş eyle. Bizi sevdiklerinden eyle. Bize Ya Rabbi dünyada türlü korkular yaşatma, geçim sıkıntısı yaşatma. Türlü hastalıklardan, büyük küçük bütün belalardan, günahlardan sana sığınırız. Bizi mahfuz ve muhafaza eyle. Allah'ım gittiğimiz her yerde seni anlatmayı, seni söylemeyi nasip eyle. Bize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda olmayı, sünnet-i seniyesince yaşamayı Ya Rabbi nasip eyle. Bizi o şeref ile şerefyab eyle Ya Rabbi. Allah'ım senin baktıkların yolda kalmaz, senin bahçenin gülleri solmaz, senin nazar ettiğin gönüllerde binlerce bahar deruhte olmuştur. Gönlümüzü bahar eyle Ya Rabbi. Bütün zemheri yanlarımızı, bütün kışa çalan yanlarımızı bir bahar eyle, gül ve gülistan eyle Ya Rabbi. Allah'ım bizi bağışla, anne ve babamızı bağışla, bütün müminleri bağışla. Bizi Ya Rabbi hakiki mümin eyle, İmanda hakiki imana erişmişlerden eyle. Riyadan, sum'adan, türlü beladan sana sığınırız, nefsi emmaremizin şerrinden bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi bizi cehenneminden halas eyle. Allah'ım bizi cehenneminden halas eyle. Ya Rabbi bizi cehennemin narından halas eyle. Allah'ım bize cennetini nasip eyle. Cennette Firdevs'ini nasip eyle. Firdevs'te Resulullah'ın komşuluğunu bize nasip eyle. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a çokça salavat getirenlerden eyle. Onun şefaatine nail olanlardan eyle. Senin yolunda bir ömür yaşayıp bir ömür hayır istikamette olanlardan eyle. Senin sevdiğin kullar bir ömrü 1000 yıl gibi Ya Rabbi, 1 milyon yıl gibi bereketli yaşarlar. Ömrümüze milyon yıl bereketi ver Ya Rabbi. Ramazan ayımızı çok mübarek eyle. Salihlerin Ramazanı gibi mübarek eyle. Evliyanın, enbiyanın Ramazanı gibi mübarek eyle. Sahurlarımızı, teravihlerimizi, iftarlarımızı Ya Rabbi hayırlara vesile eyle. Allah'ım dünyanın başındaki bütün belaları dağıt. Bütün dünyanın kalbine Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ı, Efendimiz'i tanımakla Ya Rabbi büyük bir inşirah ver. Onların başındaki bütün belaları kaldır Ya Rabbi. Bütün dünyaya Ya Rabbi seni tanımayı nasip eyle. Okunan Yasinler, Kur'anlar hürmetine, salih kulların hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine her yanda Muhammedi güller açmasını nasip eyle Ya Rabbi.
Senin yolunda gidenlerden eyle. Senin yolunda daim ve kaim olanlardan eyle. Bizi yolda bırakma ya Rabbi. Aç yayan susuz bırakma ya Rabbi. Şu hoyrat rüzgarlarda savrulanlardan eyleme. Ahir zamanda kaybolmuşlardan eyleme. Seni bulmuşlardan eyle Allah'ım. Allah'ım başkalarına güzel görünme çabasından sana sığınırız. Derdimiz sensin. Sana güzel görünme çabasında olanlardan eyle. Gayretimizi sen eyle, yolumuzu sen eyle, yolculuğumuzu sen eyle. Tut ya Rabbi ömrümüzden, tut ya Rabbi kalbimizden, tut ya Rabbi orucumuzdan, tut ya Rabbi Ramazanımızdan. Bizi Efendimizin Ramazanı gibi büyük bir berekete kavuştur. Büyük hayırlara eriştir ya Rabbi. Ya Rabbi sana sığınırız. Nefsi emmarenin şerrinden, ahir zamanın fitnesinden, Deccal'in, Süfyan'ın şerrinden sana sığınırız, muhafaza eyle. Allah'ım ahir zaman fitnesinden sana sığınırız ki Ya Rabbi zamanın hızlı aktığı bir zamandayız. Ne olur Ya Rabbi bizi kayıp gidenlerden değil, sana doğru akıp gelenlerden eyle. Ömrümüze bereket ver Ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed biadedi ilmike ve biadedi malumatik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a senin ilmin kadar ve malum olduğun her şeye kadar salat ile selam olsun Ya Rabbi. Sana da Ya Rabbi Efendimizin ve bütün peygamberlerin ve bütün insanların ve cinlerin ibadeti kadar hamd ile senalar olsun. Ya Rabbi bizi Ramazan'a kavuşturduğun için sana hamd ile senalar olsun. Bizi hammadun eyle, hep hamd edenlerden eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم.